Merhabalar arkadaşlar. Bugün Cumhuriyetimizin 100. yılı arkadaşlar. Öncelikle Türkiye Cumhuriyetimizin 100. yılını kutlarım. Hepimizin bayramı kutlu olsun arkadaşlar. Bana dün çok harika bir sürpriz geldi. Tam 100. yıla özel 100 bin abone plaketim geldi arkadaşlar. Tabii ki 100. yıla özel değil ama denk gelmesi benim için çok güzel oldu. Şöyle göstereyim arkadaşlar. YouTube abone plaketim dün geldi. Bunu şöyle hemen açalım sizle beraber. Şöyle siz de görün. Şöyle bir adet sünger çıkıyor. Şöyle bir tane bilgilendirici bir yazı çıkıyor. 100 bin abone iyi hatırlıyor musunuz? 1000 aboneyi hatırlıyor musunuz falan diye. Ve plaketimiz burada arkadaşlar. Şunu şöyle hemen koyalım. 100 bin abone plaketini şöyle sizlere göstereyim. Poşetinden çıkaralım ve şöyle göstereyim arkadaşlar. Patiyoloji 100 bin abone plaketim hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Herkese çok teşekkür ediyorum. Hepinize çok çok teşekkürler arkadaşlar. Bu başarı hepimizin. 100 bin abone plaketim sonunda geldi. Onu da şöyle şuraya bir yere falan asacağım. Şöyle buraya güzel oldu. Şöyle bir yere asarım herhalde diye düşünüyorum. Duvara asarım ya da salona asarım, belli olmaz. Bu video bu kadardı. Bu sevinci sizinle birlikte paylaşmak istedim. Çok teşekkür ediyorum. İzleyen herkese, abone olan herkese, bana destek olan herkese çok teşekkürler. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.